Merhabalar, Ayşenin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün size güzel bir sıralı modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Son günlerde çok istek alan bir modeldi. Ben fırsatını bulup yapamadım arkadaşlar. Bugüne nasipmiş diyelim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olup zil işaretini tıklarsanız yüklediğim bütün videolardan anında haberdar olup izleyebilirsiniz. Bana destek olmak için de videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna basmayı unutmayın. Benim yazmam çiçekli arkadaşlar ama bunu aynı şekilde düz yazmaya da uygulayabilirsiniz. Böyle parlament mavisi yazmaya model isteyenler vardı. Aynısını düz yazmaya da yapabilirsiniz. Hiç sorun olmaz. Renkleri de aynı olabilir. Şimdi modelimize geçelim. Zürafa yapmak zorunlu arkadaşlar. Çünkü zürafa atlayacağız iki tane. O yüzden önce zürafasını yapmalısınız yazmanızın. Şöyle buraya batıyorum. İlk zürafaya batarak bir tane düğüm atıyorum. Hemen ikinci zürafaya batarak başlangıç kısmını bu şekilde başlıyoruz. Şöyle bir tane pırpır yapar gibi pırpır yapıyorum. Şu şekilde bir tane pırpır yaptık. Pırpırımın içine batarak tam tepesinden düğüm atıyorum, ortasından. Şimdi buraya şu kısma batarak pırpır yapıyoruz. Şu boyda pırpırlar idealdir. Bu modelde normalde 3 tane pırpır kullanılmıştı. Ben 4 tane kullanacağım. 2, biraz daha gösterişli olsun diye pırpırlarımı 4'e çıkaracağım. Şöyle 3, bir tane daha pırpır yapıyorum. 4. 4 tane pırpırımızı yaptık. Şöyle düzelttim. En baştaki yukarıdaki pırpırımı şöyle gösterelim. En baştaki yukarıdaki pırpırımı batarak ipimi attım. Tekliği önden, çiftliği arkadan atarak ipimi geri alıyorum. Buradan böyle taşmamasını sağlayın ipin. Tamamen pırpırların üzerinden yukarı doğru aldım. Şimdi pırpırlarımıza batarak zürafa yapıyorum. Şöyle bu büyüklükte zürafalarımı yapıyorum. 2 ve 3.
Buradan iki tane zürafaya atlıyoruz. O yüzden zürafanızı yapmanız gerekiyor. Bu mesafede bir mesafeyi zürafa yapmadan atlarsanız olmaz arkadaşlar. Modeliniz güzel durmaz. Şöyle aşağıya doğru ipimi ayarlıyorum. Çok ipte mesafe bırakmayın. Çok yüksek olmasın. Şu şekilde. Bu şekilde ayarladım. İpim bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi bu aşağı indiğim ipe batarak yukarı çıkıyorum. Hemen ipin başlangıcına bir tane düğüm atıyorum. Düğümümü attım ve buraya yine pırpır yapıyorum. Pırpırlarımı bu büyüklükte yapıyoruz. Şimdi ipi nasıl ekleyeceğinizi de göstereceğim arkadaşlar. Bunu yapayım. Sonra ipimi keseyim. Bu sıralı modellerde ipi ekleyemiyor arkadaşlarımız. Yeni öğrenen arkadaşlarımız var. İpin belli olmaması için belirli yerlerde eklememiz gerekiyor ki, çünkü sıralı modellerde çok ip gidiyor. O yüzden çok koparmamız gerekiyor. Şöyle 4 tane pırpırımı yaptım. Tekrar baştaki pırpırıma batıyorum ve geri dönüyorum. Şöyle ayarladım. Şu şekilde olması gerekiyor. Tekrar buraya zürafalarımı yapıyorum. Şunu da söyleyeyim. Eğer oyanız filoşlanıyorsa arkadaşlar pırpırların boyunu birazcık daha azaltın. Zürafanızı yapmıştırsınız zaten. Ya da 3 tane atlayın. 3 tane atlıyorsunuz. Yazma büzüştü diyelim. Oya üstü kısa geldi. O zaman pırpırların boyunu azaltın. Şöyle küçük pırpırlar yaparak devam edin. Sıralı modellerde bu tür sorunlar oluyor. Arkadaşlarımız da soruyorlar. Şimdi ikinciyi yaptık. 1, 2, üçüncüye. Üçüncüye batarak ipimi aşağı indiriyorum. Şimdi burada ekleme yapalım. Ben makasımı alayım. Şöyle keselim. İpimizi bitti sayıyoruz. Tam buraya zürafaya indikten sonra arkadaşlar ipimizi ekleyeceğiz. İpimi alıyorum.
Şu biraz daha uzun olacak zaten bittiği zaman. Burada ipim iğnenin dibinde. Buradan batıyorum. Bu ip de şöyle iğnenin önünden alırsanız, bu biraz daha uzun, ben kısa kestim arkadaşlar. Şöyle olursa elinizle tutun. Tekli ipimi önden, çiftli ipimi arkadan, şöyle köşeden düğümümüzü açacağız. Biraz netleşmedi, ben bunu tekrar yapayım. Anlaşılır olsun. Bugün hava biraz bulanık arkadaşlar, yağmurlu. Şöyle ipimi bıraktım. Buradan batıyorum. Bu da şöyle ipin iğnenin önünde olması lazım ki üzerine düğüm atalım arkadaşlar. Tekli ipimi önden atıyorum. İğnedeki ipimi arkadan atarak buraya bir tane düğüm atıyorum. İpimin yönü direktmen bu taraf oldu. Bunun da arka tarafa şimdi pırpırlarını üzerine yapacağız. Göreceksiniz. Ek yerimiz hiç belli olmayacak. Pırpırımı yaptım. Pırpırları yaptıktan sonra keseceğiz. Çıkma derdi de olmayacak. İp görüntüsü derdi de olmayacak arkadaşlar. Şöyle 2, 3. pırpırımı yaptım ve dördüncüyü yapıyorum. Şimdi tekrar geri dönüyoruz. Sıkıştırdım ve zürafalarımı yapıyorum. İkinci zürafamı yapıyorum ve üçüncü. Şimdi artık kesebiliriz. Aşağı inmeden ipimizi keselim bu iplerimizi ki rahatlıkla şöyle tamamen kökünden. Bunu da döndürüyorum arkadaşlar. Şöyle şöyle yaparsanız tamamen kökünden. Artık ek yerini arasınızda bulamazsınız yani. Bu şekilde eklerseniz yazmanız daha düzgün olur. 1, 2, 3. Üçüncüye ipimi indiriyorum. Bu şekilde arkadaşlar alt kısmını yapıp tamamlayacağız. Ben şimdi bunu birkaç tane daha yapıp tamamlayayım. Üst kısmında görüşmek üzere diyelim.
Arkadaşlar ben biraz yapıp tamamladım modelimi. Şimdi üst kısmına geçelim. Ben açık pembe ile açık sarı tercih ettim. Üst kısımlarına şöyle parmağım dibine ipimi bıraktım. İğnem üstünde ipin. Burada zürafama batıyorum. Yani üstünde olursa bu şekilde düğüm atarsak arkadaşlar düğümümüz boşa çıkar. O yüzden altta olması gerekiyor. Tekli ipimi önden, çift ipimi arkadan atarak buraya bir tane düğüm attım. En baştaki zürafamıza. Şimdi buraya küçük pırpırlar yapacağız. Pırpırlarımızı çok büyük tutmayalım ki diğer modele de yapacağız. Birbirine girmesinler. Bu büyüklükte pırpırlar yapalım. Ben bunu suni ipekle griye yapmak istemiştim arkadaşlar. Suni ipek herkesin elinde yok. Çok soruyor arkadaşlar. Benimki sizinki gibi olmadı diye o yüzden sonra vazgeçtim. Polyesterle yaptım. Böyle parlament mavisi yazmaya da petrol mavisi, pardon, petrol mavisine de çok model isteyen vardı. Nasıl yapabiliriz diye. 3 tane pırpırımızı yaptık. Bunu küçük bir mesafe bırakarak bunu tamamen kökünden kesiyorum. Başlangıç ipimizi. Şimdi sarı ipimize geçiyorum. Ben iğneme taktım, hazırladım. Şöyle sarıya yine iğnenin dibinde. Şöyle gösterelim. Bugün biraz çekim hoşuma gitmedi. Havadan dolayı arkadaşlar. Tekli ipimi önden, çiftli ipimi arkadan atarak düğümümü attım. İpimin yönü bu taraf oldu. Şimdi pırpırlarımı yapmaya başlıyorum. Yanlış ipi çektim. Şimdi ipi bu durumlarda geri almamız gerekiyor. Tamamen ki ipi düzelteceğiz ki pırpırımız düzgün olsun. Şöyle çektim, düzelttim. Tekrar yeniden pırpırımı yapmaya başlıyorum. O şekilde pırpırımı yaparsam pırpırım eğri büğrü olacaktı. Şöyle pırpırımı yaptım. Tekrar ikinci pırpırımı yapıyorum ve üçüncüyü yapıyorum.
İyice sıkıştırdıktan sonra bu ipimizi tamamen kökünden kesiyoruz. Üzerine pırpırlarımızı yaptığımız için çıkma derdi olmayacaktır. Bunu birazcık mesafesine bırakıyorum. Şimdi bu şekilde arkadaşlar bir pembe bir açık sarı yaparak modelimizi tamamlayalım. Ben şimdi bunu tamamlayayım. Son bölümde görüşmek üzere diyelim. Arkadaşlar ben modelimi yapıp tamamladım. Son hali böyle olacak. Ama şu şekilde de yapabilirsiniz. Ben kendime yapsam arkadaşlar o şekilde yaparım. Şöyle aradakinin birini boş bırakırım, ikinciye yaparım. O şekilde daha seçkin olacağını düşünüyorum. Bu şekilde biraz daha böyle sık oluyor. Hem yapması da daha zahmetli. O da bir seçenek olabilir sizin için, değerlendirebilirsiniz. Ama ben orijinal modeli yapmak istedim ki gönderen arkadaşlarımız, isteyen arkadaşlarımız da aynısını yapabilsinler diye. Arkadaşlar oyamız bu şekilde oluyor. Şimdiden denemek isteyen arkadaşlara kolaylıklar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.